Rifa bin Rafi Ez-Zuraki radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir gün Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin arkasında namaz kılıyorduk. Rükudan başını kaldırdığında SemiAllahu limen hamide <clears throat> buyurdular. Ardından namaz kılan biri Rabbena lekel hamd hamden kesiren tayyiben mübareken fi dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazdan çıkınca biraz önce o hamdi yapan kimdi diye sordular. O da bendim ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vallahi otuz küsür melek gördüm. Bu hamdi hangimiz önce yazıp huzuru hakka çıkacak diye yarış ediyorlardı buyurdu. Buhari Ezan yüz yirmi altı. Başka bir rivayette de şu şekilde bir hamd var değerli kardeşlerim. Allah'a sevip razı olduğu gibi riya ve sümadan, gösterişten uzak bir şekilde hiç eksilmeden devamlı artan tertemiz bir hamd ile daima ve bol bol hamdolsun şeklinde nakledilmiştir. Ebu Davud Salat yüz on sekiz yüz on dokuz yedi yüz yetmiş üçte geçti. Değerli kardeşlerim, e, eminim ki günümüzde gerçekten samimiyetle konuşmak gerekirse birçok insan e, Rabbena lekel hamdı birçoğumuz bilsek de hamden kesiren tayyiben mübareken fi e, ben de yakın zamanda öğrendim ama bir ilim meclisinde bir yerde oturup değerli kardeşlerimizle vaktimizi ayırdığımızda e, gördüm, baktım ki her on kişiden ya biri ya ikisi, bilmeyenler de çok fazla. E, bu bir sünnettir inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin onayladığı, beğendiği, hadiste de gördüğünüz üzere. İnşallah bu paylaşım sizin için faydalı olur. Küçük de olsa bir ecir kapısı olur. E, bu paylaşımı sizler de paylaşırsanız eşinizle, dostunuzla e, çok minnettar olurum. Kanalıma destek olup abone olursanız bu tarz videolar devam edecek inşallah. Hepinize hayırlı günler diler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.